Yani kıyafet çıkınca ama. <laughs>
Kıyafet çok geniş ya kanka.
Ben bunu çıkaracağım. Yeşil var mı ya? Drop'ta. Oy bak şimdi.
A V M.
Hadi bakayım. Ben alabilir miyim? Kardeşim sizi birazcık bayıltayım. Sonra zaten işime bakacağım. Hmm. Bu tarafa bakmıyorlar. Ama ses vermişlerdi demin. Aa gördüm seni. Hop. Superman.
Yemedi mi?
Yok. Ama sağdaki sola geçecek sanki.
Kanka canını bir tık yükseltsene. M yirmi dört falan olur adamlarda bayağı fazla vuruyor. Headshot'a. Canı fulle.
Bir basalım o zaman. Bak buradan alırmışım ha. Hadi. Superman seni alabiliyor muyuz bu sefer? Kardeşim. Ah! Kanka çarpması lazımdı ama ya. Yapma be.
O bir taneyi vursaydın alırdın belki ya.
Ah be. Bunlar iki kişi olma ihtimali.
Kanka.
Benim ölmem lazım ya. Araç kafa attı oraya biliyor musun?
Win alırsın bence ya. Zorla win'i. Öleceğim diye uğraşma yani.
Kanka araç kafa attı. Hadi bakayım. Superman.
Nereye gitti o? Oy.
A V M. A V M değil mi?
Galiba. Sağdan. Evet adamı gördüm.
Kanka onlar kalabalık herhalde.
Lan bir durun be. Sağ taraf bırakmıyor peşime. Şimdi oradan da bir baygın yapalım da kendine gelsin. Mermi azaldı. Ah. Hadi be. Onu alabilirdim.
Kanka alandasın ha. Güzel, tam da ortadasın hem de.
Bunlar birbirini öldürdü. Benim mermim az biraz. Oo gördüm seni galiba. Aşağı mı atladı?
Helal.
Artık bir ölün ya.
Onlardan iki kişi mi eksildi? Ne oldu?
Kanka burası bayağı bir yani çatıştı, bir şeyler yaşandı burada ya, bilmiyorum. Baygınlar bitirildi. Uyandırılamayanlar oldu orada. Ah şu var ya kırk A V M mermim olacak. Oh man. Hadi be. Sık artık. Şimdi sıra bende.
Helal. Onu alırsın geçerken. Hadi bakayım. <laughs>
Kardeşim sayınız azalıyor ha. Bir, bir kafa daha gösterecek misiniz? Adamı gördün mü?
Aynen. Alırsın kanka.
Öleceksin mi bugün?
İnşallah ölür bu arada.
Arkadaşı geldi. Are okay? Kardeşim saniye kalmadı. Yoksa rushlardım aslında sizi de. Çok güzel olurdu. Fakat birazcık rahatsız eder geçerim. Onu var ya ölümüne tuttu biliyor musun? Böyle bir zamanlama olamaz. Evet, yarım kalan bir şeydi o. Evet, iki ekip burada.